Kimin yolundan gittiğimiz çok önemli. Vallahi billahi tallahi. Şeytanın yolundan mı gidiyorsun? Filanca işte önderin yolundan mı gidiyorsun? يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اُنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. Her insan kıyamet gününde önderiyle beraber çağrılacak. Bakıyorsun adam takılmış, adı hoca ama papaz. Gerçekte papaz. Papazın peşine, ya ben ne yapayım, ben onun peşine takıldım. Ya dünyalık bir şeyde bir ticaret yapacağın zaman gidiyorsun, bu işi en iyi yapan kim? Ona soruyorsun değil mi? Yani karambole önüne gelene soruyor musun? Sormuyorsun. Dünyalık işlerinde zarara uğramayayım diye bu işi en iyi bilen kimdir diye gidip danışıyorsun. Peki din işlerine gelince niye en iyi bilene danışmıyorsun? Nefsine göre fetva gelene danışıp kendini rahatlatıyorsun. O rahatlatman burada geçer. Öbür tarafta geçmez. Cehennemlikler yapışacak şeytana. Dünyadayken bizi sen saptırdın. Şimdi bizi buradan kurtar. Şeytan diyecek ki onlara: ya dünyadayken beni gördünüz mü? Gördünüz mü beni? Fiziken yok. Ben size cebren mi bir şey yaptırdım? Yok. Gidin ya. Ben kendi halime düştüm. Beni buradan kim kurtaracak?